Ama böyle mesela işlenmiş hazır.
Güneşin açısını alın ama. Güneş yüzümüze vuruyor. Şehrimizin ve ülkemizin birçok ilinde de Urfa taşıyla yaptığımız çeşmeler var. Kapı, pencere söveleri var ve e, girişlerde kemerler var. Yapılan plan projelerde istenilen, ebata istenilen ölçüye göre kesim yapılır atölyelerde ve gerçekten bu taşın özelliğinde e, canlı fosiller var. Bu taş soğuğu, sıcağı, e, ondan sonra yağmuru, tozu, toprağı aldıkça taş yıllardan beri, yıllar, yıllar geçtikçe kendi içinde sertleşen bir malzeme bu.
Tabii.
Taşın Urfa'ya ciddi manada bir istihdam yarattığını biz görüyoruz. yirmi bin kişiye istihdam sağladığını biz düşünüyoruz.
Ama böyle mesela işlenmiş hazır olan çeşme meşmeler.
Ee, Şanlıurfa'nın dinamiklerine, Şanlıurfa'nın on dört milletvekiline, Şanlıurfa'nın Büyükşehir Belediye Başkanı'na, Şanlıurfa'nın e, ilçe belediye başkanlarına, parti ayır, ayırt etmeksizin bütün Urfa'daki yer, yereldeki bütün e, kamuoyuna ve e, siyasi ve bürokraside e, bulunmakta olan e, değerli hemşerilerimize seslenmek istiyorum. Urfa Nahit Taşı'na hep birlikte gelin sahip çıkalım diyorum. on bir ilde deprem meydana geldi ve bu deprem bölgelerinde Vakıflar Genel Müdürlüğü, işte tarihi camiler, medreseler, tescilli yapılar e, ihaleye çıkarttığı bir, e, bu bölgelerde Vakıflar Genel Müdürlüğü Urfa Nahit Taşı'nı resmi olarak ihaleye alan müteahhitlere Urfa taşını kullanmayın demiyor. Ama Urfa taşı kullanılmıyor bu bölgelerde. Atölyelerde e, taşı vurmuşlar, yapı taşına dönüştürmüşler ve taşlar yerlerde. Ha gördüğünüz gibi boş paletler hepsi bizi bekliyor, görüyorsunuz. Yani bu taşa sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü bu taştan Allah tarafından coğrafi konum olarak bize verilen bir e, ham madde, bir yapı taşı ve bu taş e, kalker ailesine, kireç taşı kalker ailesine mensup bir taştır ve dünyada seksen altı milyon ton ile e, ton rezervesi ile e, önemli bir şehir haline getirmiş Şanlıurfa'yı. Atölye işletmecilerimiz, e, çalışanlar ile beraber e, Urfa'nın Nahit taşına sahip çıkacağız. E, ve bizim kesinlikle bu işten hiçbir menfi çıkarımız yok. Tamamıyla Şanlıurfa'mıza olan hizmet sevdamız Tansu Hanım'la beraber bu işe sahip çıkacağız ve bu taşın e, gerekirse Ankara'ya gideceğiz hep birlikte, işverenlerimizle, çalışanlarla beraber bu taşımıza sahip çıkacağız.
İnşallah, evet.
Kullanılacaklar bu taşımız. Çünkü bu taşımız yüzyıllardan beri tarihi tescilli yapıların tamamında kullanılmış. Örneğin e, İstanbul Topkapı Sarayı'nda Urfa taşı kullanıldı. İstanbul Rami Kışlası'nda bu taş kullanıldı. E, Batman Hasankeyf taşın, e, Hasankeyf Errızk Camisi'nin biliyorsunuz temeli Türkiye'de ilk defa kökünden taşındı. Orada bu taş kullanıldı. Urfa Kalesi'nde Urfa Nahit taşı kullanıldı. Germuş Kilisesi seli gördü, depremi gördü. Ona rağmen hala atıl durumda olmasına rağmen hala ayakta. Ve bu e, taşımızın e, özelliği e, Urfa mimarisinde, çeşmelerde, kemerlerde, tonozlarda ve birçok e, cürüm dediğimiz yapılarda kuşların bile faydalandığı bu taşta Ee, ülkemiz neden faydalanmıyor ki?
Doğru.
Neden engel engel oluyor bu işe?
Ne oldu da bir anda yıllar kullanılan taş,
Ne oldu da bir anda yüzyıllardan beri Türkiye'deki önemli restorasyon uygulamalarında bu taş kullanılıyor da bu son deprem bölgesinde ihaleye çıkan tescilli yapılarda bu taş kullanılmıyor? Ne oldu? Bunun yerine Karaman taşı, Nevşehir taşı, işte Adana Adana taşı kullanılma, kullanılmasını isteniyor.
Antalya taşı
Niye Urfa taşı kullanılmıyor? Neden engel oluyor buraya? Ve bir de e, bu Karaman, Nevşehir taşı, Adana taşı ile Urfa taşı arasında ciddi bir maliyet var. Urfa taşı daha düşük maliyetli. Kamu yararı da var burada. Bu taşa sahip çıkın. Bu taş bu şehrin onurudur. Ve emin olun bizim yaptığımız basit bir hesapla yirmi bir insan bu Urfa taşından istihdam elde ediyor. Müteahhitler Karaman taşını alıyor. Sözlü olarak müteahhitler gelip e, Urfa'daki taş ocakları, atölye sahiplerine diyor ki e, Urfa taşını kullanmayın diyorlar bize. Resmi olarak bir yazıları yok ama sözlü olarak bunu diyorlarmış.
izin vermiyorlar. Resmi olarak yok, izin vermiyorlar yani.
Yazık ya, yirmi bin insan bu taştan faydalanıyor.
Yani şu an Urfa'daki on beş ocak var. kırk tane atölye var. Bu sektörde Urfa bölgemiz yirmi bin insanın e, istihdamı var. yirmi bin tane. Özellikle resmi olarak da evet e, e, Vakıflar Genel Müdürü bir şey söylemiyor ama kullandırtmıyorlar yani müteahhitlere. Öbür tarafı yönlendiriyorlar. Yüzyıllardır kullanılan bu taş, Urfa bölgesinde kullanılan bölgede bu taş, e, Göbekli Tepe'de kullanılan, Urfa Kalesi'nde kullanılan, bütün kale mesela Çarmeli Kervansarayı'nda olan, bütün Urfa'nın bütün tarihi eserlerinde olan bir taş. Ne oldu da bir anda gündemden düştü?
Resmi olarak bir yasaklanma yok.
Yok.
Vakıflar Genel Müdürlüğü hayır, bizim resmi olarak yasakladığımız bir şey yok, kullanıyoruz. Bizim literatürümüzde yine Urfa taşı var, kullanıyoruz diyorlar ama e, müteahhitler almıyor. Müteahhitler bazı atölyelere diyor ki Urfa taşını bize kullandırmıyorlar. Urfa taşı Urfa dağlarında ham maddesi çıkartılıp e, bu atölyelere geliyor. Bu atölyede yapı taşlarına dönüşüyor. Yapı taşlarına dönüşürken bu bu taşın özelliği canlı fosil taşır bu taş. Bu taş yapı yapılaşma bittikten sonra tozu, yağmuru, e, ondan sonra sıcağı soğuğu yedikten sonra taş kendi kendine sertleşme özelliği var. Ve e, kışın içeriği gerçekten sıcak tutar, yazın da içeriği serin tutar. Bu taş halk arasında beyaz elmas olarak da bilinir. Öyle biz buradan başta Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne, onlardan önce de biz Urfa'da yaşayan Urfa'nın milletvekillerine, Urfa'nın belediye başkanlarına, valimize lütfen diyoruz, Allah rızası için diyoruz ya bunu. Bu taşa sahip çıkın. Bu taşa sahip çıktığınızda Urfa'da istihdama sahip çıkacaksınız. Urfa'da milli bir servete sahip çıkacaksınız. Beyaz elmasımıza sahip çıkacaksınız. yirmi bin insana sahip çıkacaksınız.
Gaziantep'te bu taş yok. Buradan Gaziantep'e gidiyor. Gaziantep'teki bütün kullanılan eski tarihi yerlerin, kalenin, Gaziantep Kalesi'nin, Gaziantep çarşılarının, Gaziantep'in bütün şey taşlar hepsi Urfa'dan gitmiş yani.
Şanlıurfa'nın beyaz taşını Dünyaya tanıtıyoruz. Tarihidir. Türkiye'nin tarihinden gelen bir e, taştır bu. Milyonlarca insanlar bu e, taştan ekmek yiyor. Kıymetini bilmemiz lazımdır. Değerlendirmemiz lazımdır.
E, bu taş benim için niye kıymetli? Bu taş hem tarih demek, hem kültür demek, hem de doğaya saygı demek. Yani bu taşı kullandığınız yapılar ne atmosferin düzenini bozuyor, ne iklime zarar veriyor, ne de e, tarihi yapılarımızın dokusunu değiştiriyor. Bu taştan faydalanan bir sürü insan var. Ve ben aksine bu taş ocaklarının kapatılmasını değil de daha çok sanatsal olarak mimaride kullanılıp daha çok ön plana çıkarılmasını isteyen insanlardan bir tanesiydim. Bugün bu haberi aldığım için çok üzgünüm. Yani biz kültürümüzün gelişmesini istiyoruz fakat onlar aksine yozlaştırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Yani bu kabul edilebilir bir durum değil. Bir Urfalı olarak, memleketini düşünen bir insan olarak buradan sesleniyorum. Bugün siz bizim kültürümüzü yok etmeniz demek, bizi yok etmeniz demek.
Ya.
Yetkililere sesleniyoruz. Üzerinize düşen görevi yapın. Bizim kültürümüzü, tarihimizi, iklimimizi yok etmeniz, yok etmelerine müsaade etmeyin. Teşekkür ederim.
yüzde doksan işlerimiz azalmış. yüzde on kapasite çalışıyoruz. Geçen yıl çift vardiya yaptığımız zaman şu an tek vardiya daha yapamıyoruz. Mesela gördüğün gibi etrafta bak, bütün her tarafa bak, bütün her tarafta şu an stoktayız. Hiçbir satışımız yok. Yani işlerimiz yüzde doksan düşmüş şu an için. Bütün işlerimizi e, süresiz izine ayırmışız. Burada en büyük nedeni bu taşların kullanılmaması. Yani resmi olarak değil de vakıfların izin vermemesinde. Yoksa geçen yılki gibi olsa, yani geçen yıl yetiştiremiyoruz, yani otuz tane atölye, yani birbirimizden artık taş desteği almaya başlıyorduk geçen yıl.
Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne biz sesleniyoruz. Bizim sesimizi duysun. Çünkü Vakıflar Genel Müdürlüğü bu olaya el atması lazım. Urfa taşının kullanılması yönünde resmi bir karar mı alır? Artık kendi e, alanlarında nasıl bir yol izlerler ama bunu çözmeleri lazım. İhalelerde de bir, bir şeyler var, bunların da araştırması lazım. Ne oluyor ya? Bu ülkenin malı ya, Beytülmal'ın malı, Beytülmal. Ne oluyor da bu bu şekilde oluyor? Yazık ya. Bizim sesimizi inşallah duyarlar. Duymasalar da duyana kadar biz sonuna kadar gideceğiz, bu işin peşindeyiz. Herkes ekmeğin ekmeğinin derdinde. Ekmeği de geçti. Ya Urfa'nın taşı ya. Bizim beyaz elmasımız. Ham madde bizden çıkıyor. Sahip çıkalım buna ya. Çok zor bir iş değil bu. Ee, merhaba.